Bu şahıs adına bunu çalıştırıyor. Öyle bir çalıştırıyor ki üzerinden yıllar geçtiği halde durmuyor, çalıştırmaya devam ediyor ve elde etmiş olduğu her şeyi olduğu gibi deriz ya hani kuruşuna varıncaya kadar adama tekrar veriyor. Şunu diyebilirdi. Kardeş, emek benden, bu sermaye de senin hakkındı. Emek ve sermaye ortaklığı şeklinde yarısı bana, yarısı sana. Biz bölüşürüz bunu diyebilirdi. Ama bu şahıs ne yapıyor gençler? Bu şahıs öyle ihlasla, öyle samimiyetle, öyle Allahu Teala'nın rızası niyetine güzel bir iş yapıyor ki binlerce yıl, belki kıyamete kadar milyonlarca yıl Seyyidimiz, Önderimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifine konu olacak ve gelecek tüm müminler bu şahsı bu hadis-i şerife okuyacaklar ve hepsi bu zatı kendine örnek alacak. Müslüman dediğim böyle olur. Allah'ın rızasını kazanmada ihlas ve samimiyet dediğimiz şey böyle olur gençler. Onun için sakın ha hiç kimsenin hakkını yemeyin. Ne kamunun yani devletin hakkını bir kuruşunu, ne milletin, şahısların, kişilerin. Yarınlarda büyüdüğünüzde iş adamı olursunuz, bir yerde memur olursunuz, işçi olursunuz, mesai arkadaşlarınız olur. Hiç kimsenin hakkını asla yemeyin. Niye? Biz Müslümanız. Müslüman hiç kimsenin hakkına göz dikmez, hiç kimsenin hakkının bir gramını kuruşunu dahi boğazından geçirmez. Çünkü biz o yediğimiz hakkın kıyamet günü burnumuzdan getirileceğini, Allahu Teala'nın bunun hesabını bize soracağını biliriz ve bu bilgiye de iman ederiz. O açıdan bir şahsın buradaki bu hak, hukuk noktasındaki hassasiyeti ve bu hassasiyetteki ihlası ve samimiyeti Efendimizin hadis-i şerifine konu olmuş.